Merhabalar arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yeni görüntülerle, yeni özet bölümüyle karşınızdayım. Sahipsizler dizisinin yeni bölümde, yani 23. bölümde neler yaşanacak sizlere anlatacağım. Samet'in Umut'la beklenen ameliyatında işler ters giderken bu beklenmedik durum herkesi büyük bir korkuya sürükler. Ameliyat parasını denkleştirmeye çalışan Cevdet çareyi tefeciden borç almakta bulur. Ancak bu borç onu tehlikeli bir girdabın içine çeker. Hakkını almak için Vahap'a karşı daha da bilinen Fırat, Alaz soyadında gözü olduğunu açıkça ortaya koyar. Aşiret içinde Devran hakkında yayılan rahatsız edici söylentiler Alazları öfkelendirirken Devran'ın çocuk sahibi olma konusundaki ısrarı Azize ile arasındaki gerilimi tırmandırır arkadaşlar. Buket kalan yüklü miras Haşmet'i heyecanlandırır arkadaşlar. Haşmet Yusuf ile Buket'in yeniden bir araya getirme için bir takım adımlar atmaya başlar. Alaz soyunun devamı için Devran'ın çocuk sahibi olması gerekiyor arkadaşlar. Devran Azize arasındaki durumlar daha da arkadaşlar olayların büyümesine getirip çıkaracak. Şimdilik benden bu kadar. Kendinize iyi bakın. Bizi takipte kalmayı sakın ve sakın unutmayın.